Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Bolu'daki açılış töreninde yaptığı konuşmada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın meclis özel oturumuna Cumhuriyet Halk Partisi'nin katılmamasına gösterdiği tepkiyi eleştirdi. Erdoğan'ın bu durumu abartılı şekilde kişiselleştirdiğini belirten Özel, "Meclise gitmedik. Bütün metabolizması ve kimyası bozuldu, çıldırdı, ne yapacağını şaşırdı. 40 yıllık husumet duyduklarına gitti el uzattı. Terörist dediklerine çay ısmarladı. Bu kadar şey yapıyorsun, benim ağrıma gitmiyor da meclise gelip boş sandalyeyi görünce senin mi ağrına gidiyor?" diye sordu. Özel, Erdoğan'ın Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik rüşvet suçlamalarına da sert tepki gösterdi. Bu tür ağır ithamların ancak kesinleşmiş yargı kararlarıyla söylenebileceğini ifade etti. Henüz iddianame bile bulunmadığını, tanıkların güvenilirliğinin tartışmalı olduğunu söyleyerek rüşvet iddiası başka, hüküm başka uyarısında bulundu.